Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört T Y T sorularını bir yorumlayalım. Çıkan sorular dokuzuncu ve onuncu sınıftan kimya olarak neler öğrendik? Genel bir kültüre sahip olduk mu? Bu düzeyde gelen sorulardı. Zor sorular değildi ama genel olarak konunun ana hatlarına hakim miyiz? Bir kimya kültürü oluştu mu bizde? Bunu irdeleten sorularda ilk sorumuza baktığımızda diyor ki bir kap içinde derişik sodyum hidroksit çözeltisi bulunuyor. Evet, derişik bir sodyum hidroksit çözeltim varmış. Bu çözeltiden X cam malzemesi kullanılarak beş mililitre alınıyor ve Y cam, cam malzemesine konuluyor. Daha sonra saf su ile hacmi bir litreye tamamlanıyor. Yani derişik bir sodyum hidroksit çözeltim var. Buradan daha seyreltik bir çözelti hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi bunu şöyle düşünelim. Bu sodyum hidroksit çözeltimin olduğu kap olsun. Şimdi bundan beş mililitre çekeceğim. Kimle çekerim? Pipetle çekerim arkadaşlar. Az miktarda çözelti çektim. Ve bunu başka bir kaba koydum. Bu kapta daha seyreltik bir çözelti hazırlayacağım. Getirdim buraya beş mililitre sodyum hidroksit çözeltisi koydum. Derişik bir çözeltiydi. Üzerine su ekledim. Şimdi sodyum hidroksit çözeltisi de kimle çektim? X cam malzemesiyle, yani pipetle çekmiş oldum. Daha seyreltik bir çözelti hazırlamak için Y cam kabın içerisine koydum. Bu cam kabım kim? Balon joje. O zaman benim X kabım pipet, Y kabım ne olur? Balon joje olur. Bize bu soruyu başka yıllarda şöyle de sorabilir. Özellikle titrasyon sorularında, asit baz sorularında mesela bana dese ki sodyum hidroksit çözeltisinin derişimini tespit etmek için hidroklorik asit çözeltisi ile titrasyonu kullanılıyor desin. Sodyum hidroksit çözeltisinin derişimini tespit etmek için hidroklorik asit çözeltisiyle titrasyonu kullanılıyor desin. Sodyum hidroksit çözeltisi bir X cam kabına konuluyor. Hidroklorik asit ise bir Y cam kabına konuluyor. Yavaş yavaş hidroklorik asit çözeltisi sodyum hidroksit çözeltisine aktarılıyor. Diğer bir ifadeyle sodyum hidroksit çözeltisi titre ediliyor. O zaman sodyum hidroksit çözeltisinin konulduğu X kabı ve hidroklorik asitin konulduğu Y kabı nedir dese, X kabı için ben ne derim arkadaşlar? Erlenmeyer derim. Y kabı için ne derim arkadaşlar? Büret derim. Bir sonraki yıllarda da böyle bir soru gelebilir. Çünkü Ö S Y M genel olarak birbirine benzer sorular soruyor arkadaşlar.
Geçelim ikinci sorumuza. Bir atom modeli sorusu, Rutherford atom modeline göre. Şimdi Rutherford dediğimizde Rutherford'un alfa tanecikleriyle yaptığı saçılma deneyini düşüneceğiz. Altın bir levha üzerine alfa taneciklerini gönderiyor ve bu deney sonucunda ilk defa çekirdekli atom modelini öne sürüyor ve atomdaki pozitif yüklerin çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplandığını söylüyor. Ve atomun büyük bir kısmının da boşluklu bir yapıya sahip olduğunu söylüyor alfa taneciklerin saçılma deneyini kullanarak. Atomdaki elektronların orbitallerde bulunduğu modern atom teorisinde karşımıza çıkan bir olaydı. Çok daha sonra ortaya çıkan bir kavram. Bu durumda doğru cevabımız kim olur arkadaşlar? bir ve üç olur. Gelelim diğer bir soru. Üçüncü sorumuz. Kimyasal türler arası etkileşimin genel mantığını irdeleten bir soru. K tanecikleri arasında yalnızca indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi varmış. Bunun diğer ismi neydi? London kuvvetiydi. Şimdi indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, diğer bir ifadeyle London kuvveti. Maddenin kütlesinden kaynaklanan çekim gücü olduğu için bütün moleküllerde gözleniyordu. Fakat apolar moleküllerde daha etkindi. Yalnızca indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi kuruluyorsa benim o zaman K taneciğimin ne olmasını arayacağım? Apolar bir tanecik olmasını arayacağım arkadaşlar. Kimler apolar? Ametal elementleri, doğada diatomik halde bulunan ametal molekülleri O iki gibi, H iki gibi, O iki gibi, verilenlerden F iki gibi veya C H dört gibi. Merkez atomum kim? Karbon. Merkez atom bütün değerli elektronlarını bağ yapımına katmış. Çünkü karbon nerede? dört A'da. Ve hep aynı tür atoma bağlanmış apolar. Bunların her biri nedir? Apolar molekül. Apolar olduğu için ne var? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşim var. Şimdi dipol dipol etkileşimi. Dipol dipol etkileşimi nerede vardı arkadaşlar? Dipol dipol etkileşimi K tanecikleri arasında varmış. Dipol dipol etkileşimi bulunuyormuş K tanecikleri arasında. O zaman benim e, pardon L tanecikleri arasında dipol dipol etkileşimi bulunuyormuş. O zaman benim L taneciğimin ne olmasını isterim ben arkadaşlar? Polar olmasını isterim. Polar olması için merkez atom bağ yapımına katılmayan elektron bulunduracak. O zaman H iki O'da altı A grubu, merkez atomum oksijen.
altı tane değerli elektronu var. İkisini bağ yapımına kattı. dördünü bağ yapımına katmadı. Merkez atomunun bağ yapımına katılmayan elektron olduğu için polar bir molekül. H F bir molekül hem sayı hem tür olarak iki atomdan oluşuyorsa polar bir molekül diyorduk. H F'miz de polar bir molekül. Dolayısıyla H iki O ve H F polar olduğu için ne etkileşimi kurulacak? Dipol, dipol. Yani ben türler arası etkileşimde molekül polar mı, apolar mı bunu kesinlikle doğru tespit etmeliyim. Polar moleküllerde dipol dipol, apolar moleküllerde indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi bulunur ve soruyu çözmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi dördüncü sorumuz sıvı haldeki etanol ile ilgili. Arkadaşlar burada etanol olması önemli değil. Bu su da olabilirdi, eter de olabilirdi. Önemli olan burada sıvı halde bulunan bir madde. Açık kapta her sıcaklıkta buharlaşır. Evet, sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Kalorifer peteğinin yanına bir miktar su koyduğumuzda bir süre geçtikten sonra kapta suyun kalmadığını görürüz. Sıvılar demek ki her sıcaklıkta ne yapıyor arkadaşlar? Buharlaşıyor. Aynı koşulda, yani aynı koşul, sıcaklık aynı, basınç aynı. Farklı yüzey alanına sahip. Bakın arkadaşlar burada farklı yüzey alanına sahip demesi önemli. Eşit kütleli iki etanol örneğinin buharlaşma hızları aynıdır demiş. Açık hava ile temas yüzeyi sıvının buharlaşma hızını ne yapar arkadaşlar? Etkiler. Bunu şöyle düşünün. İnce uzun bir vazoda sıvı bulunduğunu düşünün. Aynı sıvıyı geniş, açık hava ile temas yüzeyi büyük olan bir çay tepsisine döktüğünüzü düşünün. Kim daha hızlı buharlaşır? Çay tepsisindeki su daha hızlı buharlaşır. Yani açık hava ile temas yüzeyi buharlaşma hızını etkileyen bir faktördür. Dolayısıyla farklı yüzey alanına sahip etanolün buharlaşma hızlarının aynı olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Diğer bir ifadede diyor ki etanolün denge buhar basıncı bulunduğu kabın hacmine bağlıdır. Şimdi denge buhar basıncımız üç faktöre bağlıdır. Sıvının cinsine bağlıydı arkadaşlar. Saflığına bağlıydı ve sıcaklığına bağlıydı. Bunun dışında hiçbir faktöre bağlı değildi. O zaman konulduğu kabın hacmine de ne yapamaz arkadaşlar? Bağlı olamaz. Dolayısıyla kim doğru arkadaşlar? Yalnız bir doğru. Arkadaşlar beşinci sorumuz bir mol sorusu. yirmi iki gram N iki O gazı, normal koşullarda beş nokta altı litre karbonmonoksit gazı, üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane S O iki molekül sayısı içerisindeki oksijen atomu sayısını karşılaştırmamı istiyor. Şimdi hemen yirmi iki gram N iki O gazı. Şimdi baktığımızda bunun bir molü azot on dört yirmi sekiz, oksijen on altı kırk dört. yirmi ikisi ne yapar? sıfır beş mol N iki O gazı yapar. Şimdi N iki O'nun bir mol içerisinde bir mol oksijen var. sıfır beşin içerisinde sıfır beş mol oksijen atomu olur. Gelelim İkincisine normal koşullarda beş nokta altı litre karbonmonoksit gazı, bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre, beş nokta altısı ne yaptı? sıfır virgül yirmi beş mol karbonmonoksit yaptı. bir mol karbonmonoksitte bir mol oksijen varsa sıfır virgül yirmi beşinde sıfır virgül yirmi beş mol oksijen atomu var. üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane S O iki molekülü, bir mol molekül Avogadro sayısı kadar altı sıfır iki on üzeri yirmi üç adetti. üç sıfır biri de ne yaptı arkadaşlar? sıfır virgül beş mol S O iki molekülü yaptı. bir mol S O ikide iki mol oksijen atomu var. sıfır virgül beşinde ne kadar oksijen atomu olur? bir mol oksijen atomu olur. Bu durumda oksijenin mol sayısı en büyük olan M molekülü, sonra K, sonra da L olur arkadaşlar. Altıncı sorumuz bir çözelti sorusu. Yine sorunun içerisinde tanımı kullanmamızı isteyen bir soru. seksen gram tuz diyor, yüz yirmi gram suya atılıyor. Söylediği şeyi basamak basamak gözümün önünde canlandırayım. yüz yirmi gram su koydum bir kaba. İçine getirdim seksen gram tuz attım. Yeteri kadar dengeye gelmesini bekledim. kırk gram tuz çöktü. Şimdi çözeltinin tanımı neydi? Çözücü artı çözünenden oluşan homojen karışımdı. Çöken kısım kabın içinde dahi olsa çözeltiye dahil edilmiyordu arkadaşlar. O zaman benim çözeltimin kütlesi çözücü ve çözünenden oluşuyorsa, çözücüm yüz yirmi gramsa çözünenim de bunun kırkı çözündü değil mi? kırk sa çözeltim ne yaptı arkadaşlar? yüz altmış gram çözelti. Kütlece yüzde derişim neydi? yüz gram çözeltide çözünen maddenin gram cinsinden değeriydi. Dolayısıyla çözeltinin bütünü içindeki çözünenin payını ifade ediyor aslında. yüz altmış gram çözeltimin içinde diyorum kırk gram çözünen tuzum varsa yüz gram çözeltimin içinde ne kadar çözünenim var? Dörtte biri arkadaşlar yüzde yirmi beşlik yapar. Burada sınavda şu hatayı yapanlar olmuş olabilir arkadaşlar. Çözeltiler konusunda bu sık yapılan bir hata. yüz yirmi gram suda kırk gram tuz var. Yüzde ne kadar var dedi. Şimdi bu yanlıştır. Bunu ne zaman yapabilirdik? Eğer bana soruda kütlece yüzde derişim değil de çözünürlük nedir deseydi ben bu işlemi uygulayabilirdim. Çünkü çözeltinin doygun olduğunu da biliyorum ve çözücü üzerinden yapacağım işi. Çözünürlüğü sorsaydı ben bunu tanımlayabilirdim. Çünkü çözünürlük neydi? yüz santimetre küp suyu, diğer bir ifadeyle çözücüyü tam olarak doyurabilen madde miktarı. Ama bana çözünürlüğü sormamış, kütlece yüzde derişimi sormuş arkadaşlar. O yüzden çözeltinin bütünü üzerinden hareket edeceğiz. Şimdi diğer bir sorumuz.
Asit bazla ilişkili bir soru. Hidrojen florür gazı standart koşul. Ne demek? yirmi beş santigrat derece demek. Bu önemli. Hidrojen florür gazı standart koşullarda suda çözünüyor ve sulu bir çözelti hazırlanıyor. Şimdi sulu bir çözelti ister asit olsun ister baz. yirmi beş santigrat derece pH ile pH'ımızın toplamı kaçtı? on dört. Hidrojen florür bizim sıkça karşımıza çıkan zayıf asitlerden biriydi. Yani yüzde yüz ne yapmıyordu arkadaşlar? İyonlaşmıyordu. Ayrıca cam asidi diyorduk. Camı çözer diyorduk arkadaşlar, değil mi? Asit dediğimiz için pH'ımız ne olacak? yediden küçük olacak. Asitler soy metaller dışındaki metallerden, yani aktif metallerden ne yapar arkadaşlar? Hidrojen gazı çıkarır. Bunun yanında asitler bazlarla ne yapar arkadaşlar? Nötrleşme tepkimesi verir. Dolayısıyla benim hidrojen florürüm sodyum hidroksit kuvvetli bazıyla tepkimeye girerek asit artı baz, tuz artı su tepkimesini verir. Dolayısıyla pH'im ne olmalı arkadaşlar benim burada? Asit çözeltim olduğu için yediden küçük olmalı. A Y T sorularını yorumlamada görüşmek üzere arkadaşlar.